Almanya'da herkes sosyal yardım alabiliyor mu? Aslında bu konu birçok kişinin düşündüğünden daha farklı. Almanya'da Bürgergeld adıyla bilinen sosyal yardım yalnızca gerçekten ihtiyaç sahiplerine veriliyor. Yani her gelen göçmen veya yabancı bu yardımdan otomatik olarak faydalanamıyor. Oturma izni, çalışma geçmişi ve gelir durumu burada belirleyici. Mesela 2025 itibarıyla tek başına bir kişi için aylık standart Bürgergeld tutarı yaklaşık 563 avro düzeyinde. Çift yaşayan yetişkinler için kişi başı yaklaşık 506 avro, çocuklar için ise yaşa göre 357 ila 471 avro aralığında ödeme yapılabiliyor. Ayrıca kira ve ısınma gibi konut giderleri bu sistem dışında ayrı olarak değerlendiriliyor. Yani sadece 563 avro alırsınız, her şey biter demek doğru değil. Konutun büyüklüğü, kira tutarı gibi kriterler önce inceleniyor. Amaç sistemin suistimal edilmemesi ve gerçekten ihtiyaç duyan kişilerin desteklenmesi. Denklik.com olarak biz Almanya'ya giden nitelikli iş gücünün bu konularda bilinçli olmasını önemsiyoruz.